İnsan yaşlandıkça hatalarından ders alır derlerdi.
Öğütlerimi dikkate alman güzel. Ama ne demeye getiriyorsun Mara?
Böyle bir hatayı gençlik yıllarında birisi yapsaydı, değil yanında dolaştırmak, canını bile alırdı. Ama görüyorum ki yüreğinin merhameti aklının keskinliğinin önüne geçmiş.
Her hata yapanın canını alsaydık, Sırp krallığından ne farkı kalırdı Ali Osman'ın? Buraya ilk geldiğinde sana bu farkı öğretmiştim. Hafızan o günkü gibi pek zayıf.
Töre diyorsun. Unutma ki usulsüzlük edenin sonu bellidir. Halime'de yaşadığın hüsrandan sonra böyle bir işe cesaret etmen beni çok şaşırttı doğrusu.
İyilikler de mi sorgulanır oldu?
Ben yaptığın iyilikleri sorgulamıyorum. Kime yaptığını sorguluyorum. Kuşa yaparsan ayrı, akrebe yaparsan ayrı. Benimkisi sadece bir uyarı. Çok üzülmeyin diye.
Bu sarayda sultandan gayrı kimse beni uyaramaz. Bunu en iyi sen bilirsin.
Bilirim tabii. Ancak daha iyi bildiğim bir şey var. Kendini emniyette görenlerin sonunda hep aynı hüsranı yaşaması.